Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bozok. Bugün sizlerle beraber Brookhaven'da sosyal deney yapacağız. İki tane kombin hazırladım arkadaşlar. Bir tanesi görmüş olduğunuz gibi böyle bir ihale çocuğu. Ve bir tanesi de asi havalı bad boy çocuk. Ama tabii ki buna saç lazım. Hemen hızlıca bir kod yazayım. Evet, işte şimdi çok yakışıklı olduk. Ama birkaç bir şey eksik. Kurabiye. Ve sürmeyi bilmesem de havalı bir kaykay. Ve tabii ki olmazsa olmaz beyaz bir kulaklık. İşte şimdi hazırız. Bunu kaydedelim. Yakışıklı. Şimdi ben sizlere bu videoda ne yapacağımızı anlatayım. Sizler de o sırada alt taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Öncelikle ilk başta ihale çocuğuna geçiyoruz. Çünkü bize bu lazım. Çünkü kız para avcısı mı yoksa gerçekten iyi bir insan mı bunu öğrenmiş olacağız. Kızın yanına gideceğim, ona gül uzatacağım ve arabama gelmesini bekleyeceğim. Eğer ki gelmezse yakışıklı bir şekilde dönüp onun yanına tekrardan gideceğim. Bakalım işe yarayacak mı? Alt taraftan videoyu beğenen herkese benden bir adet gül. Gül istemiyorsanız da çocuk vereyim. Bu video sizlerden yüz like bekliyorum arkadaşlar. Hadi arabama atlayalım da işe koyulalım. Müzik de açabiliyorum bu arada. Ama müziği şimdi kullanmayacağız. Zengin Bozok'ta kullanacağız. Kapıları kilitleyelim de evimize hırsız girmesin. Yani evimize zaten bu eve hırsız girmez de gene de kapıları kilitlemeliyiz. Şimdi hızlı bir şekilde meydana doğru geçelim. Meydanın orada bir sürü kız var, bir sürü insan var. Bakalım tepkileri ne olacak derken burada bir kaza mı olmuş? Ne olmuş ya? Herkes toplanmış buraya. İyiler mi acaba? Evet, şurada Angela diye bir tane kız gördük arkadaşlar. İlk başta onun yanına gidelim. Korna çalalım. Evet Angela. Aşkımı kabul etmek ister misin? Angela, Angela iyi misin? Angela kalk. Angela. Ne diyor bu? Ne yapıyorsun? Manyak herif beni yere bırak. Manyak herif ne yapıyorsun bu? Bu ne yapıyor arkadaşlar? Nasıl bu kadar hızlı koşabiliyor bu deli? Manyak herif, korkuyorum benim hız, hız korkum var. Manyak herif. Ne olduk? Nereye geldik? Lol, oyundan çıktık galiba. Bir şeyler oluyor. Lan beni aşağı attı. Bunun cezasını çekeceksin. Aşırı sinirlendim arkadaşlar. Pe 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 pe. Pe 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 pe. Ölsene ya, o kadar mermi sıktık. Pe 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 pe. Biraz da buradan sıkayım. Pa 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 pa. Biraz da şuradan. Kaçma kaçma, gel buraya kaçma. Pa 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 pa. Pa lan arabamı ezdi beni. Pa pa sana da birazcık mermi. Oho, bozok partiliyor. Lan atla girmiş adam içeri. Atı çek. Evet, daha çok dans. Hanımefendi. Gül. Gül vereyim size. İster misiniz? Bize küfür etti galiba ya bu. Gül verdik diye. Tam bebek vereyim sana. Bebek. Bebek ister misin hanımefendi? Bebek vereyim sana. Bebeği koyduk. <laughs> Şimdi bize diyor ki bu manyak ne yapıyor? Aa bir dakika. Club çıkışında bekleyeyim. Club kapanınca onu al alayım hemen. Evet, çok iyi. Çok güzel bir aile olduk arkadaşlar şu anda. Evli ve mutlu çift. Bozok ve karısı. Karısı Bozok'u aldatacakmış gibi duruyor ama hiç sıkıntı yok. Çok mutluyuz şu anda. Evleniyoruz.
det. Allah, kornaları çal, korna çal, kornayı çal, kornayı çal. Çok mutluyum şu anda. Bozok ve karısı nereye doğru gidiyor? Bozok'un evine doğru. Bozok'un evi neresi peki arkadaşlar? Bozok'un evi tabii ki ahır. Gel bakayım buraya. Burada yaşamayı kabul edecek misin görelim. Hoppa. My house. Benim evim. Yazdım şu anda. Zaten biliyorsunuzdur, o kadar da İngilizceniz vardır ama. <laughs> Gül vereyim ona şimdi. Bakalım aşkımızı kabul edecek mi? Ona bir sürprizim daha var. Sana gitar çalayım. Seni seviyorum, seni seviyorum. Çiftlik evimizde bok gibi arabamızla seni seviyorum. Beğendin mi? Hoşuna gitti mi? Hoşuna gitmiş ki zıplamaya başladı arkadaşlar şu anda böyle. Gitme. Gel buraya. Çalışacaksın. Nereye gidiyorsun? Yemin ediyorum fakiriz ama mutluyuz arkadaşlar kız arkadaşımla beraber. Ama yani tamam artık git ya sen de. Bu tipe bile baktıysan sen herkese bakarsın yani. Şimdi onu burada bırakıp kaçmamız lazım. Yoksa peşimize takılacak. Oğlum bırak, çocuk mocuk istemiyorum ben. Tamam şakasını yaptım ya. Ben bakacağını düşünmemiştim bana. Git tamam. <laughs> Buradan kaçmamız lazım arkadaşlar. Vallahi elimde bebekle geliyor, bizi takip ediyor. Kaç kaç kaç. <laughs> Ay başımıza bela alıyorduk az kalsın. Uğraşamayız ki arkadaşlar. Ben kendi karnımı doyuramıyorum. Bir de bebe kadına nasıl bakacağım ben? Hiç uğraşamam vallahi. Ben bana bakacağını düşünmemiştim. O yüzden böyle bir risk almıştım da o bizi yakalarsa çok kötü yapacak yani. Bunu size söyleyeyim ben. O yüzden şurada hemen farklı bir kızla şey yapalım. Bak şurada birisi duruyor. Kornayı çalalım mı? Hanımefendi, hanımefendi sapıklık gibi olmasın ama şöyle bir yanınıza geleyim. Bacağınız açılmış şöyle. Oo prenses ya bu prenses. Al bakayım şunu, al bakayım. Sana bir sürprizim var. Al. Oho, gel buraya. Gel. Atla. Lan çabuk, karım geldi. Karım geldi. Aa, karım geldi. Oh, oh karımdan <laughs> gizli kaçtık. Çok iyi. Çok iyi. Ay az kalsın yakalıyordu bizi ya. Tamam. Seninle mutluyum. Burada mıydı benim evim arkadaşlar ya? Vallahi o kız geliyor mu hala? Bıraktı değil mi peşimizi? Oo, bize kalpler öpücükler atıyor. Şurada buna hemen bir ev açalım. Ev açalım. Evimiz eski püskü bir ev olsun arkadaşlar. Yani şöyle bir ev olsun. Aynen. Böyle bir ev olsun. Geldi bu manyak. Bunu ne yapacağım ben ya? Yasak ev, yasak ev. Sana yasak, biz girelim. Gel, gel, gel hemen. Tek bildiğim İngilizce kelimesi come. Gel demek arkadaşlar. Başka da bir şey bilmiyorum. Bırakma beni kız. Oo, kıyafetlerini değiştiriyor. Bozok bunu çok sevdi. Bozok bunu çok sevdi. Ay, o da oradan izliyor. Git buradan. Git bakma. Utanıyorum sen bakınca, yapamıyorum. Git buradan. Git. Vallahi üzüldüm şu an ya. Harbiden üzüldüm. A yazıyor. <laughs> A yazarak bağırıyor. Gitar çalmak istiyorum. Seninle çok mutluyum. Dairemde çiftlikteki karımdan kurtuldum.
Artık bambaşka bir aşkım var, hem de daha zengin gözüküyor. Çok mutluyum, çok mutluyum. Al sana bebek. <laughs> Artık sen de benim karımsın. Bozok'un iki tane karısı oldu arkadaşlar. Bu Oy çok sevdi bebeği. Kredi kartımı vereyim sana, istediğin gibi güle güle harca. üç, üç bir de bir yazdım. Mecbur otuz bir yazmış gibi oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sansür yiyor diğer türlü. Şimdi ne oldu? Sen de bir yasak ev yedin. Tamam. Aa, orada birisini gör. Aa, hayır hayır, o benim karımmış. O benim karımmış. Şuradakini gördüm de benim karımmış o yani. Telefonla beni arıyor galiba. Kaçmam lazım. Abilerini arıyor, beni de öldürecek olabilir arkadaşlar. O yüzden ben bu işi riske atamam. Ben gidiyorum yani. Gö- Hepsi Gökhan'ın peşinden gidiyor lan. Ben bu aşkın acısıyla yaşayamam arkadaşlar. Seni çarparım ha Gökhan. Seni fena yaparım Gökhan. O arabaya tak lan, o arabayı götürürüm Gökhan. Seni alırım kaçırırım Gökhan. Al arabaya. Senin arabanı paramparça ederim. Sen benim kız arkadaşımı nasıl alırsın? Gökhan al senin arabana diyeceğim. Benim araba hasar yiyor ben vurduğumda ya, şaka gibi. Ulan otoparka ben de gireceğim o zaman. Ben de gireceğim. Gökhan lan beni al, beni de alacaksın içeri. Gireceğim içeri. Zorla da olsa <laughs> soktum kendimi arkadaşlar. Evet. Şimdi evini basarım Gökhan senin. Evini basacağım Gökhan. Sana burada rahat yok ben olduğum sürece Gökhan. Ulan bilgisayarına bakayım hemen ne izlemişsin Gökhan. Her şeyini karıştıracağım senin. Hmm, neler izlemiş bu. Hiçbir şey de izlememiş. Açılmıyor da. Şuradan Gökhan beni banlama. Heh, ben kaçtım. Şurada duşunu kullanayım Gökhan senin de aklın başına gelsin. Duşuna işeyim ben senin. Duşuna tuvaletimi yapacağım da açamıyorum. Açılmıyor. Niye açılmıyor bu? Niye açılmıyor? Hiç, hiçbir şey yapamıyorum arkadaşlar. Ah, tuvaletine sıçayım senin Gökhan. Senin aklın başına gelsin. Tuvaletine sıçacağım şimdi. Oraya boku koyacağım. Sifonu çekmeyeceğim Gökhan. Gö görsen yani. Ben bu saatten sonra böyleyim. Beni sinirlendirdin. Orada gördüm onu. Buna tıklayacağız galiba. Heh. Oh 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 oh. Gökhan beni banlayamazsın bu evden. Gökhan aa, banladı vallahi ya. Neyse burada başka bir kız buldum hemen. O kızı ben gördüm ki sen çok garip bir şeysin. Çok garip bir şeysin. Onu ben gördüm, tamam mı? O benim. Şimdi Süpermen gibi gizleniyoruz, tamam mı? Ardından yakışıklı kıyafetlerimizi giyiyoruz. Evet, evet. Ondan sonra arabamızı çağırıyoruz. Kırmızı bir tane Ferrari. Aynen. Sonra ne yapıyoruz biliyor musun? Gene bitmedi. Şuradan bir tane müziğimizi açıyoruz. Hızımız yetmiş. Sürükleyicimiz arttır şunu da bir nokta beş. Verdik mi ateşi bir de? Üf! Bu saatten sonra kızlar düşünsün kardeşim. Kardeşim geliyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın bu arada size. Bak hiçbir şey yapmama gerek yok lan, sen binme. Sen binme oğlum, manyak mısın ben? Tövbe estağfurullah. Gel buraya. Hadi bin. Daha demin reddediyordun beni. Hadi atla. Atla atla hadi hadi. Hadi atla. Çok bekleme yani. Naz yapma, sen de bekliyorsun hadi. Hiç hiç hiç.
Hiç şey yapma hadi çabuk. Hello. Görüyor musunuz arkadaşlar? Merhaba diyor. Ama artık ben o kıza bakar mıyım? İnsanlar böyle işte. Daha demin bize paspas çekiyordu. Şimdi hello. Hello. Hello bozok. Hello. Ama artık bozok sana bakmaz kardeşim. Bozok'un saçı çıktı. Gözlerini yaptırdı falan. Aldım kızı yanımdan arkadaşlar şu an. Hiçbir şey dememe gerek bile yok. Sadece ha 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 diye güldüm ve kızı kaptım. Şu anda da nereye götürdüm hakkında hiçbir fikrim yok. Derken şöyle bir drift çakalım. Hoppa. Evet çok güzel döndük. Şunları ezmeyelim. Şöyle sağ sol hızlı bir şekilde. Evimizde hemen sol tarafta. Bakalım bu kız benim engellediğim eski karılarımdan birisi mi? Eski karılarımdan birisi ise eve giremez şu anda. Değilse girebilir. Göreceğiz. Şu an yaklaşmıyor çünkü... Evet, engellediğim eski karalarımdan bir tanesi ne yazık ki. Yani bu demek oluyor ki bu serverdaki herkesi... Bak giremiyor içeri, görüyor musun? <laughs> Bu demek oluyor ki bu serverdaki herkesle çıkmışız. O yüzden farklı bir server'a geçme zamanımız geldi. Arkadaşlar birazcık zengin gibi takılalım derken hemen yanımıza geldi, kız oturdu. Yani zengin olduğunuz zaman böyle oluyor. Bir de bak ev yapalım, hemen eve girecekler. Bak kızlar hatta kavga edecek şimdi bizim için. Bak gördünüz mü, hemen eve giriyor. Bad boy olunca hayat bu kadar basitleşiyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Neyse artık senin gitme vaktin geldi. Bagajdan arabamızı alalım. Sonrasında hemen bir meydana inelim. Müziğimizi açalım şuradan. En sevdiğim müzik de bu. Verelim ateşimizi. Evet şimdi bakın. Direkt direkt arabaya atlayacaklar ya. Direkt saniyesinde. Oradan gördü bizi bak hemen. Şimdi gelecek. Çocuğu da varmış bunun yanında. Bir şeyler diyor da anlamıyorum ben. Bu nece arkadaşlar? Japonca mı, Çince mi, Arapça mı bilmiyorum. Arabayı bir... Aa tamam bindi. Dur lan. Aa, tamam. Vallahi kadın çocuğunu bıraktı ya. Ha, vallahi çocuğunu bıraktı. <laughs> Şaka gibi arkadaşlar. Yanımıza gelmek için çocuğunu bıraktı. Neyse bunu hemen bir hızlı bir şekilde eve götürelim. O yüzden hızımızı yetmiş yapalım. Şöyle tamam. Bu saatten sonra hızımıza yetişemez kimse. Türk Hava Yolları bizden sonra gelir diyorum size. Uçak bile hani vız gelir bize. Şuradan hemen evimize götürelim. Şöyle pıt. Bagajın kapısını kapat. İçeriye gel, içeriye gel buyurun. Başarabilmemiz için yanıma yatman gerekiyor. Görevin tamamlanması için. Hadi E'ye tıkla, E'ye tıkla. E'ye tıkla hadi. Ha oda arkadaşı izni yok. Anladım. O yüzden. Oda arkadaşı izni verdim sana. Tamam. Gel buraya. E'ye tıkla sadece. Diğer kızı da boşu boşuna banladık demek ki. Tamam. E'ye tıkladığına göre artık seninle işim bitti. <laughs> Arkadaşlar bu dakikaya kadar izleyen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Eğer ki daha fazla video gelsin istiyorsanız alt taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olursanız da çok sevinirim. Bay bay.